Evet hacı, beklediğim video geldi. Toolbox videosu, anormal tol. Onun videosu gelecek. Onun videosu geldi. Şimdi hemen yapalım. Arkadaşlar ilk önce verdim Minecraft'ı indireceksiniz. Ben de indili olduğu için ben göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Ondan sonra buraya giriyorsunuz. Minecraft 1.18.0.02 APK indir. İndire basın. Ondan sonra arkadaşlar şuraya bakın. Buraya yapacaksınız. Evet arkadaşlar, böyle yapacaksınız. Ondan sonra buraya girin. Download'a basın. DOWNLOAD. Buraya basın. Tıkladım. Yine de indire basın. Arkadaşlar ben indirliydi, bastım. Şimdi yorumlardaki verdiğim linki. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuraya başlayın. Bakın gösteriyorum. Basın. Bastınız mı? Yo download this starting yazıyor. Yine de indire basın. Arkadaşlar bakın. Ben çıkayım göstereyim mesela bana. Benim Toolbox'um var burada. Toolbox'a gidiyorum. Ama bu şey versiyonu. Ya, normal. Anormal değil, bu değişik versiyon değil. Arkadaşlar birazdan anormal yükleyeceğiz. Ama komutlar gitmeyecek. Arkadaşlar şimdi girmeyeceğim yani. Sorunlu Toolbox. O yüzden bunu indiriyorum. Videosunu da sonra arkadaşım işlemişti. Acil senin için. Bakın görüyor musunuz? Bu mevcut uygulamaya ait güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verinin silinmez. Yükle. Diyelim. Bakalım yüklenecek mi? Olmazsa Toolbox'u silelim. Bakın arkadaşlar yüklenmedi. Zaten benim galeride komutlarım var. O yüzden Toolbox'u sileceğim. Kaldı Toolbox'u. Tamam diyelim. Gir dosyalarıma. İndirilenlere gir. Anormal Toolbox'a gir. Bilinmiyor diyor. Onu başarım. Yükle diyelim. Ama çok güzel arkadaşlar bu Toolbox'un siz premium falan var da.
Yüklensin. Tamam, aç diyelim. Görüşürüz. Bunu hadi şey yaptım yani. Sizin için yaptım. Şöyle kenara çekelim. Solda bir yerde bir şey olacak. Solda bir yerde. Geldi. Böyle. Mesela bir şey yazalım. Böyle bir şey. Mor bir şey var. Böyle. Sevdiniz mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Bunu sizin için yaptım, acı için yaptım. Video bu kadardı. Bay bay.